Merhaba Yeşil Sınıfı. Bugün günlerden salı, yani haftanın ikinci günündeyiz. Bugün sizlerle ilk videomuz olan, ilk etkinliğimiz olan hamurdan kule etkinliğini yapacağız. Bunun için hamura ve kürdanlara ihtiyacım var. Evet, ilk önce hamurumdan ben bir parça alıyorum. Ve avucumun içerisinde bu şekilde yuvarlamaya başlıyorum. Yuvarladıktan sonra bir tane kürdanımı alarak hamurumun içerisine bu şekilde bakın uç kısımlarına yerleştiriyorum. Benim kürdanlarımın her ucuna hamur gelmesi gerekiyor. Yani buraya da bir hamur koymam lazım. Daha önceden hazırlamış olduğum yuvarlaklarım vardı hamurdan. Onu da yerleştirdim. İlk önce kulemi oluşturabilmek için alt zemine ihtiyacım var. Evet. Kürdanımın bir ucuna da hamurumu yerleştiriyorum. İlk önce alt zeminimi oluşturuyorum. Tamamlandığında size de göstereceğim. Çok az kaldı. Evet. Bakın kulemin alt zeminini oluşturdum. Hangi geometrik şekline benzedi? Evet, kareye değil mi? Şimdi ben kulemin üst katlarını çıkmaya başlıyorum. Hamuruma bakın bu şekilde kürdanlarımı dik bir şekilde yerleştiriyorum. Ne yapmam gerekiyordu? Her kürdanımın ucuna benim hamurlarımı yerleştirmem gerekiyordu. O zaman ben hemen hamurlarımı kürdanlarımın uç kısmına çok dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Katımın daha sabit olabilmesi için etraflarına aynı zemin yaparken, hazırlarken yaptığımız gibi kürdanlarımızı yerleştiriyoruz. Evet. Bunu da yerleştireyim. Son bir kürdanım kaldı ve onu da yerleştirdim. Evet, bakın. Birinci katını çıkmış olduk sizlerle birlikte. Şimdi gelin ikinci katımızı çıkalım. Bunun için ne yapıyorduk? Kürdanlarımızı dik bir şekilde hamurumuza yerleştiriyorduk. Evet. Buraya da yerleştiriyorum. Ve son olarak buraya da koydum. Evet, ben hamurlarımı her kürdanımın uç kısmına yerleştiriyorum. Evet. İkinci katımız da oluşmak üzere, çok heyecanlıyım şu anda. Evet. Kürdanlarımı da şu şekilde yerleştiriyorum.
Ve ikinci katım da artık tamamlandı bakın. Gördünüz mü? Sizlerle birlikte üçüncü katını da yapalım. Hadi gelin bakalım. Evet, kürdanlarımı dik bir şekilde yerleştiriyorum hamurlarıma. Dikkatli olun, devrilmesini istemeyiz değil mi? Evet, kürdanlarımı da yerleştiriyorum. Evet, hamurlarımı da kürdanlarımın uç kısmına yerleştiriyorum. Evet, bir parça hamur kopardım. Elimde yuvarlıyorum ve kürdanımın uç kısmına yerleştiriyorum. Evet, biraz hamurumu küçültmem gerekiyor. Sanırım çok büyük yapmışım. Kürdanım taşımadı onu. Hemen bu şekilde de evet yerleştirdim. Son bir kürdanımın ucu kaldı. Onu da hemen bu şekilde yerleştirdim. Ne yapıyordum? Kürdanlarımla hamurlarımı bu şekilde birleştiriyordum. Evet. Buradakileri de yapalım. Evet, harika gidiyoruz. Çok dikkatli olun, devrilmesin. Ve son kürdanımı da takıyorum. Evet. Ve benim üçüncü katım da artık hazır. Bakın. Sizler de evde hamurdan ve kürdandan istediğiniz kadar kat yapabilirsiniz. Ben toplamda 1, 2, 3, 3 kat yaptım. Sizler isterseniz 5 tane kat yapabilirsiniz, 10 tane kat yapabilirsiniz. Bakalım hangimiz daha fazla yapacağız, tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.